Hocam kaçıncı ayet
26-36 Sebe.
Evet hocam, başlayabiliriz.
Başlayabilir miyiz? Esselamu Aleyküm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehme ve elhikna bis salihin. Kıymetli kardeşler, değerli dostlar, Rabbimizin inayetiyle yeni bir derste birlikteyiz. Sebe suresinde devam eden dersimiz bugün inşallah 26. ayetten itibaren bakalım Rabbimiz hangi gerçeklerle bizleri yüzleştirecek, yeryüzü sınavımızın hangi boyutlarına dikkat çekecek, biz de pür dikkat ayetler üzerinde tefekkür ederek anlamaya, özellikle günümüze, gerçeğimize yönelik mesajları doğru yakalamaya gayret ederek bu hikmet yolculuğuna, ibret yüklü sefere yoğunlaşıyoruz. Evet, 26. ayet dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul yecma'u beynena Rabbuna thumme yeftahu beynena bil hak ve huve fettahul alim. Öncelikle bugünkü dersimizde mahşer gününde dramatik bir tablonun tasvir edildiğini göreceğiz.
Allah Azze ve Celle mahşer gerçeğini, ahiret gerçeğini bizatihi gözlerimizle görüyormuşçasına, yaşıyormuşçasına bizi bir atmosfere çekiyor ve Kur'an hakikatleri üzerinden dünyadayken kıyameti, mahşeri, mizanı, hesabı yaşayarak dünya hayatımızı disipline etmeyi bizlere öğretiyor. Ahiret penceresinden, ahiret perspektifinden sunulan bu gerçeklerle dünyadaki duruşumuzu, çizgimizi, istikametimizi netleştirmek için, Rabbimize olan ubudiyetimizi, teslimiyetimizi tescil etmek için şimdi bu ayetlerle kendi gerçeğimize dönüyoruz. Kul yecma'u beynena Rabbuna thumme yeftahu beynena bil hak. De ki, Rabbimiz kıyamet günü bizi bir arada toplayacak. Nedir bu toplanacak olan kimler, toplayacak olan kim? Allah Azze ve Celle toplayacak. İnkarcıları da iman edenleri de, ezenleri de ezilenleri de, zalimleri de mazlumları da, müstekbirleri de mustazafları da, sömürenleri de sömürülenleri de Allah bir araya getirecek. Müminler ve mücrimler ilahi mahkemede hesap gününde hesap vermek için duracaklar. Rabbimiz kıyamet günü bizi bir araya toplayacak. Sonra peki bir araya topladıktan sonra Rabbuna thumme yeftahu beynena bil hak. Sonra da hak ile aramızı ayıracaktır. Her şey o gün netleşecektir. Kim neyi hak etmişse, neye mustahak ise onun karşılığını mutlaka bulacaktır. Ve huve fettahul alim. Çünkü o Allah ki gerçek hükmünü vererek hak ile batılın arasını açandır. Her şeyi hakkıyla bilendir. Dolayısıyla dünyada hakla batılı telbis edenler, karıştıranlar, kafaları karıştıranlar, şüphelere boğanlar, tereddütlerle, vesveselerle, evhamlarla gerçekleri saptırmak isteyenler, hakikati bir şekilde bulandırmak isteyenlerle ilgili Allah Azze ve Celle onların yaptıkları yanlarına kâr kalmayacak. Siz dünyadayken duruşunuzu, net çizginizi belirleyin. Bu konuda tereddüde düşmeyin. Yarın mahşer gününde her şey yeniden netleşecek. Tüm berraklığıyla Allah Azze ve Celle Fettahul Alim ve huvel Fettahul Alim. Tüm belirsizlikleri gideren <coughs> Kapalılıkları, müphemleri ve meçhulleri aydınlatan Allah Azze ve Celle o gün zaten Mahkeme-i Kübra'da inceden inceye, zerre-i miskal her şey net bir şekilde gözler önüne seçilecek, serilecek. وَهُوَ الْفَتَّاحُ الْعَلِيمُ. O gerçekten hükmü vererek hak ile batılı, güzel ile çirkini, haram ile helali, şirk ile tevhidi netleştirecek olan, berraklaştıracak olan Allah her şeyi hakkıyla da bilendir. Kul eruniyellezî elhaktum bihi şurekâe kellâ. De ki, ona kulluk etmede, eklemekte olduğunuz ortakları bana gösterin. O günün şimdi tasvirine bakıyoruz. Mahşer gününde nasıl konuşmalar, nasıl tepkilerle karşı karşıya kalınacak, İnsanlar kendilerini savunmak için hangi mantığa sığınacaklar? O mantığın geçersizliğini, o iddiaların tutarsızlığını bu ayet-i kerimeler, Sebe suresindeki bu ayet-i kerimeler bize netleştiriyor. Allah tabir caizse inkarcılara meydan okuyor. Kul eruniyellezî elhaktum bihi şurekâe kellâ. De ki ona, yani Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmede, eklemekte olduğunuz ortakları bana gösterin. Dünyadayken Allah'a denk tuttuğunuz, Allah'ın yetkilerine ortak kıldığınız, Allah'ın hakimiyetinden, egemenliğinden, otoritesinden alıp da Allah'tan başkalarına pay ayırdığınız merciler, otoriteler, sistemler, kişiler, kurumlar nerede? Gösterebilir misiniz? Dünyada yücelttikleriniz, ilahlaştırdıklarınızın burada bir geçerliliği, bir etkisi, bir hükmü var mı? Hadi siz söyleyin bakalım. Allah Azze ve Celle çağrı yapıyor. Bel huvallahul azizul hakim. Hayır, kella, asla onlar ona gerçek anlamda Allah Azze ve Celle'ye karşı bir iddiaları olamaz, bir ortaklıkları olamaz, bir tasarrufları olamaz, bir hükümleri, bir geçerliliği olamaz. Bel huvallahul azizul hakim. O Allah çok güçlü ve üstün olan, hüküm ve hikmet sahibi olan Allah'tır. Bu bakımdan dünyada bu türden sapkınlıklar, azgınlıklar, şaşkınlıklar, Ahiret üzerinde hiçbir sonuç, hiçbir etki, hiçbir imtiyaz, hiçbir artı avantaj bir şey sağlamayacaktır. Sadece dünya hayatında hayatlarını Allah'a karşı kirletmiş olurlar. O kirli hayatlarıyla, şirk yüklü yaşamlarıyla Allah'a gittiklerinde Allah katında izah edebilecekleri, kendilerini savunabilecekleri herhangi bir mantık, herhangi bir mantalite kalmamış olur. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذ۪يرًا. Bu defa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sesleniyor. Gerçek bu iken, inkarcıların tutarsızlığı, mantıksızlığı, akılsızlığı bu iken, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذ۪يرًا. Biz seni ancak bütün insanlara bir müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Kâffeten linnâs. Tüm insanlara. Dikkat buyurunuz. Hazreti Peygamber'in cihan şumul evrensel bir peygamber olduğunu, bir kavme, bir bölgeye, bir tarihe, bir coğrafyaya değil, bir çağla onu sınırlamayacağımızı, kıyamete kadar gelecek olan tüm insanlığa gönderilen bir uyarıcı ve müjdeci olduğunu bizlere hatırlatıyor. Ve bir de peygamberin iki boyutuna dikkat çekiyor. Müjdeleyici ve uyarıcı. Sırası gelince Allah'ın azabıyla, adaletiyle uyuracağız. Sırası gelince de Allah'ın rahmetiyle müjdeleyeceğiz. Davet uslubumuzun <coughs> elhamdülillah. Davet uslubumuzun, davet içeriğimizin, davetteki zenginliğimizin kapsam alanıyla ilgili ayet çok önemli şeyler bizlere sunuyor. وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Durum böyle iken, gerçek bu şekilde Allah tarafından beyan edilmiş iken ancak insanların çoğu bilmiyorlar. Cehalette, dalalette, sapkınlıkta, azgınlıkta diretmeye devam ediyorlar. Allah Azze ve Celle bu kadar çarpıcı, bu kadar etkileyici, bu kadar net bir şekilde gerçekleri ortaya koymasına rağmen nasipsizler ne yapıyorlar? Yine diretiyorlar, yine büyükleniyorlar, yine nefislerini yenemiyorlar, yine gömüldükleri cehaletin duvarlarından dışarı çıkamıyorlar. Özgün ve özgür bir akıl ve iradeyle hakikati tahkik etme, tetkik etme ve teslim olma başarısını, becerisini gösteremiyorlar. İnsanların çoğunun bu konumda olduğunu وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ ancak insanların çoğu bilmiyorlar.
Peki bu ayetten hareketle şu soruyu soracak olursak, insanların çoğu neyi bilmiyorlar? Bir, Hazreti Peygamber'in son peygamber olduğunu bilmiyorlar. İki, şirk içerisinde yüzdüklerini bilmiyorlar. Birçoğu kendi tercihlerinin isabetli olduğunu sanıyorlar. Atalarından aldıkları mirasın doğru bir yol olduğunu sanıyorlar. Ya da tarihten, toplumdan, sistemden, egemen güçlerden gelen dini algıların isabetli olduğunu düşünüyorlar. Ama Allah Azze ve Celle onları isimlendirmesi وَلَكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Onların çoğu bilmiyorlar. İşte peygamberlerin gönderiliş amacı bu bilgisizliği, bu ilimsizliği, bu cehaleti, bu gafleti gidermeye yöneliktir. İslam özellikle bilgi üzerine, ilim üzerine, hikmet üzerine, hakikat üzerine bir dünya inşa etmeye çalışıyor. İnsanlığı cehaletin zulmetinden, karanlığından İslam'ın aydınlığına, nuruna çıkarmak için peygamberleri ve peygamberlerden sonra da peygamberin mirasçıları olan alimleri, davetçileri, dava adamlarını devreye koyuyor. Böyle bir misyon yüklüyor. Ta ki insanlar cehalet içerisinde tükenip gitmesinler. Dolayısıyla Hazreti Muhammed'in mirasçısı konumunda olan tüm bilenler, insanların içine düştüğü cehalet gayyasından, bu cehalet bazen rasyonalizme dayalı olabilir, bazen pozitivizme dayalı olabilir, bazen genel kültüre dayalı bir cehalet de olabilir. Modern cehalet olabilir, medeni bir cehalet de olabilir. Vahiy ile örtüşmeyen, buluşmayan tüm bilgiler de sonuçta cehaletin farklı bir versiyonu olarak karşımıza çıkıveriyor. İşte bu noktada şu cümleyi de eklemek isterim. Hani bir hadis-i şerifte alimler peygamberlerin mirasçılarıdır. O zaman şunu da aşmak lazım. Bu mirasçı olmak bildiğimiz anlamda bir miras değildir. O ki peygamberin mirasçısı olma gibi bir değer atfediliyor, böyle bir konum biçiliyor. Peygamberin mirasçısı olma iddiasında olan tüm bilenler şunu da bilmesi lazım. Peygamberin başına gelen çileler hepsine de hazır olun. Onların ödediği tüm bedelleri siz de hazır olun. O ki mirasçısınız, tüm peygamberler hangi çileli, işkence, ızdırap yollarında geçerek bedel ödeyip de toplumu aydınlatmak için kendilerini feda ettilerse gerçek mirasçılar kimdir? Nebevi metodu, nebevi çizgiyi, nebevi duruşu bu çağa taşıyabilenlerdir. Yoksa sadece kitap yazmakla, nasihat etmekle, vaaz etmekle, ilim tedrisatıyla uğraşmak bu miras boyutu gerçekleşmiyor. Bunu da sırası gelmişken paylaşmış olayım. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ.
Evet, müşriklerin şöyle bir edepsizliği daha var. İnkarcıların şöyle bir şımarıklığı daha var. Sürekli şu itirazla gelirler. Onlar derler ki, eğer doğru sözlü iseniz, eğer gerçekten sadıklardan kendi davanızda tutarlı iseniz, hadi o zaman bu vaat ettiğiniz azap ne zamanmış, ne zaman gerçekleşecek demeye başlarlar. Hazreti Peygamber'de en çok itiraz buradan gelmiyor mu? Bizi cehennem azabıyla korkutuyorsun, Allah'ın çekeceği hesaptan, kıyametten korkutuyorsun. Ne zamanmış? Hadi bize göster. Güya akılları sıra bu şekilde Hazreti Peygamber'i köşeye sıkıştıracaklar, onun etki alanını daraltacaklar. Aynısını bugün de görmüyor muyuz? Özellikle ahiret inancı noktasında insanlar kafalarda şüpheler oluşturmak için, bir takım vesveseler, tereddütler oluşturmak için en çok burada nesilleri vurmaya çalışıyorlar. Kur'an-ı Kerim'in de en çok üzerinde durduğu boyut kıyamet meselesi, ahiret meselesi, hesap meselesi. Allah Azze ve Celle dünyada zulmedenlerin, şirk içinde yüzenlerin yaptıkları yanlarına kalmayacak. Bir gün gelecek, her şey netleşecek. Dünyada bazı şeyler belki izahı, kimilerini ikna etmek zor olabilir. Ama yarın o güne gittiğimiz zaman her şey Fettahul Alim olan, yani tüm kapalılıkları, girift konuları, belirsizlikleri netleştirecek olan, açacak olan Allah Azze ve Celle bu noktada artık hiç kimsenin bir şey söyleyemeyeceği, itiraz edemeyeceği şekilde tüm gerçeklikleri ortaya koyacaktır. قُلْ لَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَخِرُونَ عَنْهُ سَاعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ. Evet, işte burada Allah Azze ve Celle özellikle hani müşriklerin en çok şu meta hâzel vaad, bizi tehdit ettiğin, bizi sürekli korkuttuğun ya da başımızın üzerinde sürekli böyle bizi ikna etmek için atıf yapıyorsun ya ahirete. Vaat, nedir bu vaat? Kıyamet gününü kastediyor. Karşılaşacakları azabı ya da ölüm vaktine atıf olarak vaat kelimesi böylece tefsir ediliyor. Peki, bakalım Allah Azze ve Celle bu noktada ne diyor?
Kul lekum mi'adu yevmin la testahiruna anhu sa'aten ve la testakdimun. Allah net cümlelerle gerçeği ortaya koyuyor. De ki, sizin için belirlenmiş bir gün vardır ki ondan ne bir an ertelenebilirsiniz ne de bir an öne alınabilirsiniz. Ölüm geldiği vakit, kıyamet günü geldiği vakit, hesap günü yaklaştığı zaman onu ne ileri ne geri, ne bir gün öncesi ne bir gün sonrası. Tabi burada özellikle buradaki günü Türkçedeki yanda şu dünyada kullandığımız gün anlamında değerlendirmeyin. Bazı ayetlerde de ne bir saat ileri ne bir saat geri şeklinde değerlendirmelerin geldiğini görüyoruz. Haliyle inkarcıların ahirete yönelik itirazları, kafa karıştırıcı istifhamları, yani soruları ve şüpheleriyle insanların inancını sarsmak için sistematik piyasaya sürdükleri o sorular <coughs> karşısında Allah Azze ve Celle meseleyi netleştiriyor. Sizin için belirlenmiş gün ve saat geldiği vakit, Allah'ın tayin ettiği, işaret ettiği an gelip çattığı vakit, ondan ne bir an erteleme gücünüz olacaktır, ne de öne alma imkanınız olacaktır. Peki ne olacak? O gün geldiğinde o günün mahiyetiyle ilgili şimdi Allah Azze ve Celle bizi bir yere taşıyor ve karşılaşacağımız tabloyla ilgili şimdi 31. ayette bakalım, mahşer gününde bir sahneyle karşı karşıya kalacağız. O kadar dramatik, o kadar trajik bir sahne ki insanların tüyleri diken diken oluyor. Dünyada yanlış yola sapanların kendilerini savunma mantığı karşımıza çıkacak. Özellikle egemen sistemlere boyun eğen, ne yapalım elimizden bir şey gelmiyordu, İşte başımızda bize hükmedenler, devlet otoritesi, iktidar gücü ya da akademik otoriteler, aydın, entelektüel, lider konumunda olanlar bize neyi dayattılarsa biz de mecburen onun dışına çıkamadık şeklinde bir savunma refleksiyle hareket edenler mahşer gününde onların o savunmalarının bir geçerliliği olacak mı, olmayacak mı?
Allah nezdinde bir kıymete harbiyesi olacak mı olmayacak mı? Şimdi biraz da ona bakacağız. Şimdi mahşerden o dehşet yüklü tabloyu sakin bir şekilde ibret nazarlarıyla takip ediyoruz. Mahşerden bir kesit, hesap gününden bir kare ile karşı karşıya Allah Azze ve Celle bizi bırakıyor. Sebe suresi 31. ayette geçerli olacak mı olmayacak mı? Şimdi 31. ayet üzerinde bu tabloyu takip ediyoruz. Ve kâlellezîne keferû len nu'mine bihâzel Kur'âni ve lâ billezî beyne yedeyh. Kafirler derler ki kıyamet günü, biz kesin olarak ne bu Kur'an'a inanırız ne ondan kafa tutanların, meydan okuyanların, her türlü Allah'a karşı hadsizliği pervasızca sergileyenlerin ne dolanmış, nasıl çaresizlik içerisinde kıvrandıklarını, nasıl acziyet içerisinde, nasıl perişan bir hale düştüklerini bir görsen diyor. Rableri katında. Mevkufun, mevkuf demek Türkçe'de hani tevkif etmekte, tutuklanmışlar. Artık mahkemeye çıkarılmak için sırada bekliyorlar. Rablerinin Allah'ın tutukladığı ya da tutuklanmış şekilde Allah'ın huzuruna mahkemeye çıkarılmak üzere olanların hallerini bir görsen. Yerci'u ba'duhum ila ba'dil kavl. Sözü suçlamaları yekulu'llezine stud'ifu lillezine istekberu. Lev